Şüphesiz ki benim bu yıl içerisinde en çok beklediğim oyun Last of Us iki. Çünkü Last of Us'ın yeri çok ayrı bende. Naughty Dog'un yeri çok ayrı. Last of Us ikiyi merakla bekliyorum. İnternette spoilerları geziyor. Hiç spoiler yemedim. Bu videoyu YouTube'a attığımda da izliyor olduğunuzda da yorumları kapatacağım. Bu video için yorumları kapatacağım. İnsanlar orada spoiler yazmasınlar diye. Ee, bir reaksiyon videosu çekelim istedim. Bir reaksiyon yapalım. iki dakikalık yeni bir fragmanı yayınlandı oyunun. Ee, buyursunlar. Hadi bakalım. İzliyoruz. Huzurlarınızda Türkçe dublajlı olarak Last of Us iki.
Biliyorum böyle olmasını istemezdin.
Bu arada oyundaki seslendirmeler de bu seslendirmeler olacak.
İnan bana ben de istemezdim. Ellie! Ama durum bu.
Lütfen durun.
Let's go!
Ben yarın gidiyorum.
Bunu doğru yapmak için Jackson'ı zayıf bırakmış olacağız.
Ne yani, bu yanlarına mı kalacak?
Bizi nasıl buldun?
Bunu durduramazsın.
Ben de aynı şeyi istiyorum.
Aa, yıldız geldi lan.
Ama bedel ödemeden. Umarım başarırsın.
Bu işi bitirmem gerek.
Bir bedeli olacak.
Seni öldürebilirdik. Keşke öldürseymişsiniz.
Ulan çok iyi be. Çok iyi. Türkçe dublaj ve Türkçe altyazı seçeneğiyle on dokuz Haziran iki bin yirmide geliyor. Yes.
Çok iyi ya. Abi gel artık, Allah aşkına gel artık ya. Allah aşkına gel artık. Bir, şimdi hemen e, fragman üzerine konuşalım. Fragmanın sesini biraz kısıyorum, arka, arkada dönmeye devam etsin. Çok iyi. Artık ne olur gel. Yani lütfen gel. İnanılmaz güzel gözüküyor. Grafikler, animasyonlar çok çok güzel. Ee, yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Tabii ufak tefek oynanış dinamikleri gördük arka planda ama e, Naughty Dog'un önceden bize bizimle paylaştığı E üç oynanış videolarında falan oyunun zaten animasyonları mükemmel gözüküyordu. Ee, görünen o ki şu sahnelerden görüyorum ki biliyorsunuz Last of Us birin sonunda, hani Last of Us biri oynamamış insanlar için bile şeyi söylemeyeceğim ama Last of Us'ı izlemiş ya da oynayan bitirmiş insanlar e, sonundaki olayları hatırlarlar. E, Joel'la Ellie bakın hani sanki bir yerden o şey e, Last of Us birin sonundaki olaylardan sonra da neler yaşadılar onları da ufak ufak göreceğiz gibi. Ee, artık flashback mi yaşarız yoksa bu anları oynayarak hani zaman mı atlarız, oyun nasıl başlar bilmiyorum. Ee, burası, şurayı hatırlarsınız, fragman analizi de yapalım birlikte. Ee, burası Tommy'nin, e, biliyorsunuz kardeşimiz Tommy. Tommy ne yapmıştı? Onun bir bölgesi vardı. Ee, burası Jackson bölgesi galiba. Jackson bölgesiydi. Orada olması lazım Tommy. Ee, zaten fragmanda da Jackson'ı böyle korunaklı bir yere haline getirmemiz gerekiyor, gerek diyor.
Aa, yıldız geldi lan.
Eee Bayağı şey hani e, ilk oyunda da öne, önemli yerlerden bir tanesiydi. Ellie'yi emanet etmek için Tommy'nin yanına getiriyorduk. Burada da e, büyük ihtimal Tommy ile bir göreve çıktık ya da bir şey oldu. Bakın tekrar buraya geri dönüyoruz. Şu, şu manzara falan inanılmaz güzel gözüküyor. Bu arada e, Joel hep bir şarkıcı olmak istediğinden, hep bir şarkı söylemek istediğinden bahsederdi ya. Bakın sırtında bir gitarı var. Oyunda sürekli gitarla da etkileşime geçebileceğiz diye hissediyorum. E, gitar çalabilme dinamiklerini de göstermişti görsel olarak Naughty Dog daha önce. Büyük ihtimal gitar da çalabileceğiz. E, ki şu ekranda da görüyorsunuz. Bakın notalara basış falan bile çok çok güzel duruyor. Burada Ellie'ye gitar çalmayı öğretiyoruz. Last of Us birde e, şey vardı. Joel'a Ellie şey diyordu, bir olay yaşıyorlardı. Bu olaydan kurtulacağız ya, sen bana şarkı ya şey sen bana şarkı söyleyeceksin, gitar çalmayı öğreteceksin diye bir diyalog geçiyordu Ellie ile Joel arasında. Bakın bunu görüyoruz. Ee, bir şeylerin ben de farklı olmasını isterdim diyor Joel ama farklı hani e, ama olmadı durumu, hani olmadığını anlattığı bir muhabbet geçiriyorlar. Hani Last of Us biri bitirmemiş insanlar için çok da spoiler vermek istemiyorum. Ee, yine mantarlar, yine Allah'ın belası o e, enfeksiyonlar dört bir yanımızda olacak. Oyunda bu sefer yeni enfeksiyonlu yaratık türleri de olacak. Ellie zannediyorum hani e, şimdi fragmanın ilerleyen dakikalarında da görürüz de içerisinde bulunduğu durumdan dolayı çok fazla <laughs> savaş halinde galiba. Sırtı resmen hani bizim Hamal Hasan'a dönmüş, tövbeler olsun. Bakın şuradaki detaylara baksanıza, gözün kızarıklığı, bak bir ağlamış, gözler dolmuş, bir olay yaşamış belli ki. O gözün kızarıklığı falan çok çok iyi.
I'm leaving tomorrow.
Ben yarın gidiyorum dedi mesela, orada kime dediyse bilmiyorum. Bakın şuradaki grafikler falan, detaylar çok iyi gözüküyor.
You'd be leaving
Bu Tommy. E, Tommy arkadaşlar bizim Joel'un kardeşi biliyorsunuz.
Jackson vulnerable.
So they just get to get away with this?
Efektler falan çok güzel gözüküyor. Yani düşmanımız kim olacak?
Find us.
Ee, mesela Paris Games Week'te, Paris Games Week'te hatırladığım kadarıyla iki bin on yedide e, Sony bir video yayınlamıştı. Orada bir tarikat e, ön plana çıkıyordu. Bir tarikatla savaşacak olabiliriz.
Can't stop this.
Ellie biliyorsunuz arkadaşlar enfeksiyon kapmıyor. Enfeksiyona karşı e,
I want what you want.
şey e, bağışıklığı olan bir insan.
Yıldız geldiler.
Belki de Ellie'yi ele geçirip onu kullanmak isteyecek. Ya da işte e, birinci oyunun sonunda e, yaşanan olaylarla belki Ellie'nin durumu birleştirilecek ve yeni düşmanlar karşımıza çıkacak. Ama işin içerisinde bir tarikat var gibi. Savaştığımızda bir tarikat olabilir. Şu detaylar çok iyi ya. Ellie çok değişmiş.
I really hope you make it.
Yeni dostlarımız olacak belli ki. Buradan da gördüğümüz kadarıyla. Abi inanılmaz gözüküyor ya. Şuraya bakar mısın ya? İnanılmaz.
I have to finish it.
Üf. Ben şeyi okumuştum. E, fragmanı bir kere izlediğimiz için böyle durdura durdura konuşuyorum. Özür dilerim. E, ben şeyi okumuştum arkadaşlar. Neil Druckmann bir konuşmasında oyunun yönetmeni, oyunun yapımcı, Naughty Dog'un başı, e, o kadar çok şiddet içeren sahne olacak ki oyunda gerçekten bu oyunun hani öfke temasının öfke olduğunu, ö-, temasının intikam, yani temasının hani, e, kan, e, kanlı olayları böyle vurguladığımız o sahneleri fazlasıyla yaşayacaksınız demişti ki fragmanda bunu net görebiliyoruz ya. Aa bir dakika, şurada bir muhabbet var. Joel'la Ellie'nin yolları ayrılıyor gibi bak. Şurada Ellie'nin gözleri doluyordu. Bakın şurada ben şunu kaçırmadım bu arada. Bakın burada Ellie ile Joel konu-, karşılaşıyorlar ya da konuşuyorlar bilmiyorum. Ama Ellie'nin gözleri doluyor. Bakın şu sahnede de Ellie uzaklaşıyor. Ee, nerede? Bak burada da Joel arkada, Ellie uzaklaşarak gidiyor. Acaba ne yaşanıyor aralarında? Oğlum şuradaki detaya baksana. Allah bilir ne oldu da Ellie şu an bu halde. Şu detaya bakar mısınız?
We could have killed you.
Seni öldürebilirdik.
Maybe you should have.
Belki de yapmalıydınız. Bu ne anlama geliyor? Göreceğiz arkadaşlar. Hepsi on dokuz Haziran'da. Tek şöyle bir şey söylüyorum. YouTube Türkiye tarihinde görülmemiş bir şeyi inşallah hep birlikte imza atıyor olacağız. on dokuz Haziran günü tüm bölümler aynı anda YouTube'da herkese açık şekilde sunuluyor olacak. Oynatma listesinden tüm bölümleri görüyor olacaksınız Last of Us iki için. İnanılmaz heyecanlıyım. Çıksın. Bir an önce oynayalım. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Böyle bir reaksiyon videosuydu. Bu videonun yorumlarını kapatıyorum. Çünkü bu videonun YouTube'a attığımda yorumlarını kapatmamın sebebi insanlar birbirlerine çok fazla ee, spoiler vereceklerdir. Biliyorum çünkü aramızda maalesef ze- insanların zevkini baltalamak isteyen kansızlar var. Maalesef. Yani zavallı diyorum ben onlara. Eee... O yüzden yorumları kapatacağım. Bir de şunu biliyorsunuz. Last of Us iki Türkçe dublajlı ve Türkçe altyazılı çıkıyor. Tabii ki Türkçe dublajlı olarak sizlere sunuyor olacağım. Hatta şöyle olacak. YouTube'da Türkçe dublajlı olacak oyun baştan sona aynı gün, oyunu çıktığı gün on dokuz Haziran günü Facebook'ta da oyunu baştan sona bitiriyor olacağım. Orada da Türkçe altyazılı orijinal seslendirmeyle oynayacağım. Böylelikle iki tarafta da içeriğe sahip olacaksınız. Nasıl izlemek isterseniz size kalmış. Efendim bir reaksiyon videosu böyleydi. Gel artık Last of Us, kurban olam gel be. Videoyu YouTube'da izlediğinizde beğendiğinizde lütfen beğenmeyi unutmayın. Ufak bir analiz ve reaksiyon videosu böyleydi.